Uza.
Boyun mu? Boyun mu uzasın?
Uza.
Nereye?
Nereye uzarsan uza. Benden uzak ol da. Nereye gidersen git.
Bu hangi dil?
Buket, buket.
Bilmem, senin öyle bir lügatın var ya, yok ayağına, ağzına terlikle vururum. Yok bilmem ne yaparım.
Tabii canım. Annen hiç ağzına ayağına vurmadı mı terlikle seni?
Yok öyle hareketleri yok benim annemin.
Yani güdümlü anne terliği yemedin mi sen hiç?
Yok benim öyle hareketlerim.
Hani güdümlü anne terliği, annen terliği atar böyle, sen nereye kaçarsan kaç yapışır yine sana.
Hiçbir anne çocuğun ağzına terlikle vurmaz.
Yok ama güdümlü anne terliği yemişsindir.
Buket.
Sen anlat, ben çözeceğim.
Tuncay. Devir nasıl da geçiyor. Bu kızcağızı hatırlıyorum. Hangarda yüzü aşağıdan yukarıya kalkamıyordu. Yaptığı hatalardan dolayı.
O sen olmayasın. Sen öyle ol, sen olmayasın.
19 yaşındaki bir genç kızın,
Ne zaman ya?
Ha?
19 yaşındaki bir genç kızın öyle bir hata nasıl işlemiş?
Sen hangarın ortasında yemin etmedin mi arkadaşım? Sen nasıl bir yüzsüz çıktın?
19 yaşındaki bir genç kız nasıl bir
Sen nasıl bir arsız çıktın ya?
Yine sinirlendim
şekilde burada
Yemin ediyorum artık
ama yine sinirlendim.
yalanlar
gülüyorum sana ya.
Bir şey diyeceğim,
söyledi ve neler
Sen nasıl bir
sen hangi...
yaptı? Bak bak
arsızsın ya?
Sinirlendim
Sen nasıl bir arsızsın
sinirlenme, sakin ol. Bak
sakin ol, tamam sakin ol
ya?
senin yaşındaki çocuklar için
ya.
Sen nasıl bir
Sakin ol. Al
bu senin çok...
arsızsın ya?
şunu iç.
Sen
Al şunu iç,
Abi,
nasıl bir
sakin ol.
şş, abi
arsızsın arkadaşım?
Al şunu iç, sakin ol.
bu ne biliyor musun?
Senin benimle derdin ne, geliyorsun böyle saçma sapan konuşmaya çalışıyorsun?
Çocuklar kendilerini böyle şey yapar ya.
Çekil git ya.
Falan. Şş, sakin ol Dilay.
O
Sen ne bu?
Bak sakin ol.
sensin işte, o sensin.
Sen ne bu?
Dilay sakin ol.
Böyle olan sensin.
Dilay sakin ol.
Dilay, sen ne
Ya bir
Dilay sakin
bucusun?
uzayın gidin be.
ol.
Sen ne bucusun?
Dilay sakin ol. Aha Kureys geliyor. Kureys çay hazır, vereyim mi?
Sen niye kızın üstüne gidiyorsun sabahtan beri?
Ben!
Evet.
Abi olaya bak ya. 2 saatte Tuncay burada bana söylüyorlar ya.
Ya Kurretülayn şu şapkadan bir tane takayım ya.
Hayır, takamazsın. Kızın üstüne gidiyorsunuz sabahtan beri, gidin buradan.
Öbüründen takayım. Hangi kızın üstüne oturuyorum ben oturduğum yerde ya? Ne üstüne gitmesi?
Rahatsız ediyorsunuz, görüyorum oradan.
Ben oturuyorum burada ya.
Nasıl buradan oraya kadar sesiniz geliyor.
Kurreis'e itiraz etmeyin.
Hayır ben bağırmıyorum ki. Ben bağırmıyorum ki. Dilay sinirlendi Bahadır'a bağırıyor.
Etmeyin.
Ben de sinirlenme, sakin ol diyorum.
Demek sinirlendiriyorsun ki bağırmış. Etmiyorum.
Kurreis, şapkanı nereden aldın?
Kuvvet verme. Eminönü'nden al.
Bakabilir miyim?
Al bak.
Şapka çok orijinalmiş ya. Meksika usulü mü?
Çaktırma, anlat sorunları, ben dinliyorum. Dilay sorunları anlat, ben dinliyorum diyorum ya.
Hacı!
Bak çözüm bulacağım.
Oo!
Profesör doktorum ben. Dilay.
Bir yapsana. Bomba kulübü.
Ha?
Dilay.
Da şey diyorsun ya.
Profesör doktorum, anlat sen sorunları.
Şöyle durayım mı? Ha?
Sakin ol, sinirlenme. Şu haberi oku. Şu haberi oku. Şu resme bak.
Bir bakabilir miyim aynada kendime?
Çok iyi, çok.
Abi çok iyi.
Bak.
Çok iyi.
Böyle geleyim mi hacı?
Şuna bakarsan çok iyi olur.
Şu şekilde.
Kurreisimizin şapka şerefine bile daha nail oldun ya, helal olsun abi.
Enter. Enter.
Kurreis çok teşekkür ederim.
Ya bir git ya.
Şapkan çok güzelmiş. Güle güle kullan, kazasız
Çocuk musun sen? 5
Kurreis'in
belasız.
yaşında mısın ya?
şapkasını takmak nasıl bir duygu?
Hayır sen 99 değil misin ya?
Ben çok mutlu oldum.
Evet.
99 doğumlu.
Allah herkese nasip etsin.
Kurretülayn sen kaç doğumlusun?
İnşallah. Bak Tuncay mesela istiyor, görüyor musun?
90 doğumlusun.
Evet.
Sen 25 yaşında mısın?
25 bitiyor.
Vay be. Şu şapkaya ben de bakabilir miyim?
Hayır, sen aldın mı götürürsün o yüzden.
Yok ya, sen tak bir de ben kendim.
Hayır olmaz.
Sen aldın mı götürürsün.
Hadi ya bakayım ya şu
Dur daha
Hayır
şapkaya bir.
olmadı.
olmaz. Sen bana zamanında çok hakaret ettin.
Çok hakaret mi?
He, niye çay al?
Hakaret ettin.
Ne hakareti ya? Herkes birbirine, şuraya dokunacağım sadece.
Tamam kardeşim.
Herkes birbirine laflar söyledi, şimdi bana mı atıyorsun suçu?
Tabii canım.
Zamanında söyledin.
Bak şu.
Şu anda kuryesimizin çayınızı götüreceğim.
Sevgilime de yap.
Buyurun Kureis.
Sevgilime de yaptın mı? Sevgilime de yap.
Kureis buyurun. Ben burada bekliyorum Kureis isterseniz. Sandığınızın üzerine koyayım mı?
Hayır.
Nereye bırakayım çayınızı Kureis?
İçeride bekle.
İçeride bekliyorum. Tamamdır.
İçeride bekle.
Tamam o zaman ben buraya çayınızı bırakıyorum Kureis.
Git bulaşıkları yıka.
Noyan!
Tamam burada. Kureis'imize hizmette sınır yok. Bisküvisini de koyduk.